Merhaba arkadaşlar, Falcı Anne YouTube'da arkadaşlar sizinle. Bu fincanı içtim, sizin için niyetlendim, geneldir. Herkese uyacak bir şey var içinden, size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin ve Falcı Anne üçe e, abone olun, destek olun. Hepinize teşekkür ederim. Numaram oradadır. Ne sorunuz olursa sorabilirsiniz. Rüya görürsen ya da bir sorunuz olursa ne olsun sorabilirsin. Bir para pul almıyorum. Sadece yorum ücretsiz ben size yapıyorum. Yani rüya görmüşsün ya da bir sıkıntınız var sorabilirsiniz. Ve isteyen özelde bakmak isteyenleri bakıyoruz. Görüyorsun üç tane kuşunuz peş peşe var. Çok güzel büyük kocaman kuşlardır. Müjdeli haber size gelecek. Ve dört beş tane haber birlikte peş peşe en güzel şekilde gelecek. Biri kapının ağzındadır. Gideyim gitmeyeyim gibi bir durumlar kafasından geçirmiş. Ve içinizden bir sanki temiz yüzlü bir kişiye sahip var. Bu kişinin duaları sizi <clears throat> yani sizin dileklerinize sanki böyle tutuyor gibi görünüyor. İki yolunuz var. Dışarıdan gidecek bir yolunuz var. Hane dışında sıkıntılarınız var. Ve buradan bir dedikodu var. Bir sürü haberler var dışarıdan. Konuşan kişiler, gözyaşınız var. Sanki böyle bir ayakta durmaya çalışacaksın ve çalışıyorsun ve direniyorsun. Allah'ın izniyle olur. Ve gerçek hayırlı kapılar kat kat önünüzden açılıyor. Allah'ın izniyle mutluluk yakındır. Kafanıza takılan bir şey olmuş olabilir. Buralardan kurtulabilirsin. İki kişi sırt sırta vermiş küsmüşler. Biri size bir adım atacak. Kafasına çok takılmış bazı şeyler var. Ve bu kafanıza takılan bazı şeyler var canım. Bir de kapıda iki haber var. Uçak savı, yani böyle uçak sanki böyle hızlı savaş gibi böyle bir apar topar bir yere gidebilirsiniz. Böyle diyorsun ne oldu? Yani ne elde gibi biliyorsun. Bir de bir aklınızdaki kişinin ruh hali. Dışarıdan çok sakindir. Umursamaz gibi görünebilir ama iç dünyadan sanki bir fırtınalar kopuyor içinden, öyle bir sıkıntı var. Kendine itiraf etmeyene kadar, yani itiraf edemiyor kendine. Size karşı bir şey söyleyemiyor. Düşünceler bastırıyor, gece aşırı derece yükseliyor. Bazı geceler sanki sosyal medya takılıyor ama sizin bir paylaşımınızı ya da sizin bir görüntünüzü görmek istiyor. Bazı gururla susuyor, bazı da ve içi yanıyor. Sanki sizin isminizi, adınızı duyduğu zaman içinden bir fırtınalar kopuyor ve bu güçlü bağ aktiftir arkadaşlar gerçekten. Kıskanç mı değil mi? Çok kıskançtır ama belli etmiyor. Onun gizli kıskançlığı var. Ve sanki gizli, sanki asla da size kıskanıyorum demez size. Gizli saklı kıskanıyor bu erkek. Biri ilgi gösterdiğin onun içi yanıyor nedense. Ama dışarıdan soğukkanlı davranıyor, sanki hiç sevmiyor gibi öyle. Kendi, kendi içinden bu erkek diyor ki beni unutmazsın. Ama bir de peşinden koşan sanki bir şey yapmıyor. Hem de seni çok kıskanan bir erkek var ve seni kaybetme ihtimali korkuyor. Ama itiraf edemiyor. Sanki gurur onu zorluyor. Diyorsun seviyor, sevmiyor. Kalbinde aşk var. Hem bitmemiş türde. Sana hissettikleri geçmişte olmasan da daha derin, daha olgun seviyor. Seni unutmak istemiş ama unutamıyor. Zihninden başka biriyle olabilir ama yapamıyor. Seni çünkü onun yerine koyamıyor ve kalbi izin veremiyor. Bir sözünü, bir görüşünü, bir baş, bakışını unutamıyor. Hala bir şey olursa seninle olur. Seni istiyor. Kısacası seviyor ama korkuyor da. Korkusu ya aynı şey olursa diyor bu erkek. Bu düşüncededir. Geliyor gelmiyor düşünüyorsun. Bu enerji bu kişi dönüş olacak gösteriyor. Hemen değil. Biraz zaman istiyor. Bir kararsızlık, bir iç hesaplaşma var. Bir dönem yaşıyor. Ve sanki aralığın başından ve iletişim olur, kapı açılır. Bir mahaneyle ya da nasılsın ya da seni hatırladım ya da bir şey hatırladım ya bir soru. Bir büyük bir özlem var içinden, ondan bunu yapıyor.
Ve evren diyor ki hala o seni istiyor, hala o seni izliyor, hala o seni düşünüyor, bir şeylerden bekliyor. Ama adımı değil, o adım atmalıdır. Sen e, bu kişi seni unutmamış ama kendinle savaşıyor, kıskanıyor da, seviyor. Sanki duvarlar yüksektir. Senin yaptıkları sessizce parlamaktır. Huzurun, sanki sen huzurlu olduğu zaman o kıskanıyor, daha beter oluyor. Bu his onun harekete geçirebilir. Bu durumlar bitmek yok. Yeniden başlamak, hayatınıza birleşmek olabilir canım. Şimdi aklındaki kişiyi merakın, kırgınlığın, üzüntün düşünüyorsun. Ve buradan bu fincanın içinden gerçekten ve altta çok yoğundur ve karışık bir ama belirgin akıntılar var. Bu duyguların karışmış ama bir yöne doğru akmış. Yakın bir kırgınlık, sessizlik, bir ne olacak bir belirsizlik var sizden nedense. Bir de dipte o dönemin ağırlığı anlatıyor. Ama oradan yukarıya doğru hafif bir ışık yolu var. Yavaş yavaş bir şey çözülecek, ya barışacaksın ya da iç rahatlama sizden başlaması olabilir canım. Kaç şekil, kaç yerden kalp şekli var, küçük alanlar var. Bunlar hala kalbinden sevgi ve bağ olduğunu görünüyor. Ve kalbinde bu erkek içten içe seni düşünüyor. Ve kenardan birbirine bakan iki, iki yerden var. Burada karşılıklı düşünme ama aradan mesafe ve gurur da var. Nedense yukarıdan bir açık renkli var. Bir haber ya da bir söz, bir iletişim yakında ya da bir mesaj var. Ya da telefon ya da dolaylı bir yoldan bir haber alabilirsin ya da gelebilir. O açıklığın yanında bir koyu bir halka da var. Kıskançlık ya da sahiplenmek istiyor bu kişi. Senin aklındaki kişi hala başkasıyla sizi hayal edecek, içten içe bana ait gibi hissediyor ve üzülüyor.
Bir de bir kuş var. Bu fincanın kenarından siz de görebilirsiniz. Bu güzel haberin ya da hafifliğe bir haber olabilir. Ya da beklendiğin bir kişiden haber olabilir. Kopmuş değilsiniz. Ama bu kez ve daha tekbirli, daha güzel ve üst kısmı açıktır. Dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Özellikle sanki kaç hafta içinden bir netlik olabilir canım. Bir de aklındaki kişi seni düşünüyor, kıskanıyor ama belli etmiyor arkadaşlar. Yakından bir haber ya da beklenmeden bir haber alabilirsin. Çözülmemiş duygular, bir bağ var. Senin sabrın bu ilişkiyi dengeden getirecek ve olacak. Dışarıdan etrafta karışabilir ya da karışabiliyor ama etkisi azalıyor artık ve tamamıyla bitmeyen bir sevgi var bu fincanda. Gerçek. Olgunlaşacak bir döneme geçiyorsun canım. Ve gerçekten önünüzden bir ince ışık var. Bu geçmişler geçmişte kaldı. Yeni geleceğe bak. Bir şey bitmiş, hala nefes aldığını göstermiş. Hala kor sıcaktır. Karanlıktan böyle yukarı çıkıyorsun. Korkulardan çıkıyorsunuz. Bu kişi senin düşündüğün kişi ve kendini uzak tutmuşsun ama uzaklık daha özlemiş size. Sanki bir sözün, bir bakışın onun zihnine kazmış o görüntü akşam sanki tekrar tekrar kafasından geçiriyor, tekrar tekrar üzülüyor, tekrar tekrar bir de bir yerden sevgilin, sevdiğin canlılığı bazı birbirinize söylememişsiniz, içinizde hala duruyor. Bazı kıskançlıklar var. Seni kaybetmekten korkuyor ve kendine savaş veriyor. Neden buna önem göstermedim, ilgilenmedim, yapmadım, ben böyle bıraktım, ihmal ettim kendi kendine böyle konuşmaktadır. Kendi kendine de üzülüyor. Ama çok güzel bir fincan çıkmış. Hepsi aşk çıktı özellikle. Ama bu savaş bitiyor artık. Kader biraz yavaş çalışıyor. Ama fakat zamanı gelirsen açılır canım. Bir de kaç tane koçlar var, bunlar habercidir. Bir karşılaşma, bir mesaj, bir ortak dostu. Yani sanki bir ya, tesadüfte birbirinizi görebilirsiniz gene.
Yani yeniden iletişimin tohumu yeniden atabilirsin. Bu kez öfkeyle değil merakla başlayacak. Sevinçten uzun zaman oldu. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Sanki aşağıda baloncuk gibi bir noktalar var görüyorsun. Bunlar kalbindeki saklandığın umutlar var. Sen her defa belki diyorsun, o belki kaderin anahtarı artık. Yani inanç enerjiyi diri tutuyor. Ortada birbirine sarılmış iki şekil veriyor. Bu yeniden birleşme ve fincanın kenarından biliyorsun iki çizgi böyle var. Buradan geçmiş yanlışları, yani geçmişteki yanlışlıkları gene taşırsan gene döngü tekrarlar. Yani sevgi geri dönsen de eskisi gibi davransan gene ayrılabilirsin. Yani her şey açık açık konuşun, yüz yüze konuşun. Ne varsa içinizden gerçek. Bir de bir yolunuz var canım. Çok güzel bir yol var. Yani dileğinizde kabul oluyor ve sanki kışın son yani son aylarından ve rüyalarla sanki böyle gelecek haberler olur size. Seni daha fazla hissedecek ve sanki sen sessizsin, onun içinden yangınlar yanacak. Ve buradan da sabırla bekliyorsun, sonunda sevincini bulacaksın ve rahatlayacaksın. Ve senin yolun güven, sabır, hala sevgi var. Ama kendin ışığında parlıyor. Bu gelsin, gelmesin, uzak dursun. Senin kader çizgi başkasının kararı değil. Sevdin ve kendine inan ve kendiliğinden gelecek. Allah'ın izni ile canım. Çok güzel. Kalp bağı var, iletişim açık. Senin huzurun başrollerde olur. Canım aklındaki kişi pişmandır. Biliyor güvenmiyorsun bu kişi. Yani bir kendini kötü hissediyor. Ve çünkü bağlantıyı bozdu. Ama bu durumu kabullenmiyor. Yani bir üzgün canım. Yani bir ya inançlar farkıdır ya kültür farkı var. Yani ailenizden sizi dışladığınız ve ailesi ya da birbirinize uyum değil. Belki kültür belki farklı ama bir durumlar görünüyor canım. Bu kişi diyor ki ben bu bağlantıyı seni dışladığın için ben çok pişmanım.
Bir büyük bir pişmanlığım var. Ve bilmiyordum bu kadar aşkınız derin ve bilmiyordum belki birbirimizden belki bu şekilden tanıdım gibi bir durum olabilir canım. Ve görücü usulü de iki kişi olabilir. Ve artık ne olursan olsun ve artık bir sana aşkım yükseliyor. İtiraf ediyor ve derinden beklemiyordum. Konu ne olursan olsun ben gururu bırakıyorum. Ailemi de içine alamıyorum. Herkesi yani aradan çekileceğim. Ailem karışsın, kim karışsın, ben kendim sana bu aşkı çok inanıyorum. Artık çok istiyorum. Belki umudunu kesmişsin ama e, olabilir ama gene de ne olursan olsun bana güvenmesen de aşkım çok büyük, pişmanım diyor. Yani bunu gerçekten biraz da bir aşkımız tükenmiyor canlarım benim. Yakın bir zamandan arkadaşlar bir fırsat yakalayacaksın geneldir. Yani büyük bir yer artık sanki vadi konuda kavuşmanız oluyor. Bir de bir taraftan gördüğüm kadar ve sanki bir yılan etrafınızdan dost gibi görünüyor ama yılan gibidir. Yani etrafınızdaki iki kişi gerçek yüzünü göreceksin. Bunu biraz dikkat edin arkadaşlar. Maddi konuyla büyük fırsatlar sizi bekliyor. Sanki bu her şeyi artık seni yordu ama bunu bilecek. Sevdiğin kişi bir konu hakkında konuşmak istiyorsun ama içinde sıkıntı var diyorsun, istemiyorum yatar. Ve gerçekten sıkıntılar var, biraz dedikodu da var. Bunu karşı taraf ciddi bir ilişkiniz var. Bu ciddilik ne kadar sizin için fazla derin bir bağ varsa da derin duygular besliyorsun da sizi size derin duygular beslememiş. Yani biri daha var. Herkes için bir şey içinde var arkadaşlar. Herkes kendinize alacak. Ona uyan. Bir de bir sıkıntıyı düştüğü zaman, sorunun olduğu zaman yanında değil kaçıyor e, ve biraz ilgilenmiyor. Her bir e, işin olmadığı zaman sıkıntın olmadığı yani geliyor. Bir ilişki e, baştan çok güzel gitmiş. Ama sanki bir taraftan çevrenizden çok göz nazar almışsınız bu ilişkide ama size karşı eskisi gibi değil. Bir de tabağınıza bakalım arkadaşlar. Hele o ne çıkacak?
Bir görüyorsun akıyor. Ama hep ortası sıkıntı duruyor. Hmm. Arkadaşlar görüyorsun iki yerden sanki ayrı ayrı aynı fikirlerden oldu. Aynı yoldan gitti. Ee, canım. Bir de ayrı bir beyefendi var isminden K, Z, M harfi ya İsu isminden. Sadece aklında siz varsınız. Seni seviyor, seni kıskanıyor, seni istiyor ve merak ediyor sizi gerçekten. Hayalinde sen varsın. Hayalinizde sizden başka değil. En büyük hatalar tam dürüst davranmamış. Bunun farkındasınız. Bu da sanki güven sorunu yaşıyorsun. Bu güven sizi yani üzmüş. Çünkü sevgi oluşmuş, duygusal bağ var ama daha fazla güçlenecek Allah'ın izniyle ve Allah'ın izniyle. Canlarım, bir devlet kapısı önünüzden iki tane açılmış, iki haber alabilirsin canım. Bir de sanki bir diz çökmüşsün, dua ediyorsun, iki haber geliyor ve sanki kapı ardına kadar açılmış ve kısmetlerim var ve bir de güvercinler var. Beyaz güvercin özgürlük. Biri hapiste olabilir, bir sıkıntı da olabilir.